Bu sanatçılar, bu artistler, aktrisler diziler çeviriyorlar, filmler çeviriyorlar ve bu filmlerde, dizilerde bazı tavizler veriyorlar. Nedir o tavizler? Nikah bağı olmayan erkekle kadının yakınlaşması, öpüşme sahneleri, yatağa girme sahneleri. Bunlar İslam'a göre uygun mudur? Değildir. Fuhşu teşvik ettiği için sadece günah işlemiş olmuyor, fasık addediliyor İslam'a göre. Bu adam bir dizi çeviriyor, dizide bir yasak aşkı canlandırıyor. Televizyonların başında milyonlarca insan bunları seyrediyor. Ve oradaki insanlar birbirlerinden, birbirlerinin karılarını, kocalarını aldatıyorlar. Ve geliyorlar, buluşuyorlar, bir yatağa gidiyorlar. O aşna fişne içerisinde bütün insanlar bunu izliyor. Evvelce, evvelce ben, ben bundan yirmi beş otuz sene öncesini hatırlıyorum. yirmi beş sene öncesini hatırlıyorum. dokuz on yaşlarında biz aileyle beraber televizyon seyrederken herhangi bir yakınlaşma sahnesi çıktığı anda filmlerde ufak bir yakınlaşma, bak öpüşme falan demiyorum ha. Yakınlaşma olduğu anda hemen giderlerdi bizim odadan bir tanesi koştururdu oraya, tak kanalı değiştirirdi. Hemen değiştirirdi. Şimdi öyle bir bozulma var ki kumanda ufak çocuğun elinde, kumanda hanımın elinde. Öpüşme sahneleri çok normalleşmiş. Aa diyor ufak kız babasına, hacı babasına. Baba sevgili oldular değil mi diyor hacı babasına. Hacı baba diyor ki evet kızım diyor, sevgililer artık diyor. Sevgililer. Yani meşru. Sevgili olursan öpüşmen caiz. Hacı baba ufak kızıyla, sekiz yaşında kızıyla dizi filmi seyrediyor. Ve diyor ki bu sevgili olduğu için caiz kızım diyor. sekiz yaşında kız şunu demiyor. Aa bu ayıp, ben buna bakamam baba, çevir bunu demiyor. Hacı amca kızım bu haramdır, çevir bunu diyemiyor. Diziyi kapattıramıyor. Tahakküm kimin evine geçmiş? Şeytanın evine. Şeytan kariyer yapmış evde. Şeytanın kariyeri o evde. Kariyeri zirve yapmış. Allah bu milleti kurtarsın. Amin. Ne diyor o sanatçı kadın? Ya bu öpüşmeye, dizilerdeki, filmlerdeki öpüşmeye, sevişmeye çok fazla takılmayın. Benim için rol gereği yabancı bir erkekle öpüşmek, onunla el sıkışmak gibi. Bu benim kariyerim, bu benim işim. Makul bir şey diyor. Dünya kariyerini ebedi yaşamına tercih etmiş. Şehveti tahrik ediyor. İnsanları şehvete teşvik ediyor. Allah'ın dini umursamaz, önemsiz. Ama yaptığımız her şeyin bir hesabı var kardeşler. Bunlar sanatçıların tercih ettiği kariyerdir.